Evlilik öyle acı tatlı, zorlu anları ama yılmadan, yıkılmadan birbirine destek vererek.
Evet saygıdeğer misafirler, değerli konuklar. Bugün bu iki güzide insanın nikah merasimini Sultan Gazi Buz Pisti'nde kıymanın mutluluğunu yaşıyoruz. Onlar birkaç gün önceden geldiler. Buz pistimizi görünce böyle bir maceraya evet dediler. Dolayısıyla biraz da kurs gördüler anladığım kadarıyla. Çok rahat paten üzerinde durabiliyorlar, kayabiliyorlar. Bana verdiği yetkiye dayanarak ben de sizleri birbirinize eş ilan ediyorum. Tabii ki şahitlerimizin de olurunu alarak. Sizler de bu evliliğe şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Hayırlı mübarek olsun. İnşallah bir yastıkta kocayın, güzel evlatlar sahibi olun diyoruz ve defteri imza olan o sevginizi hiçbir zaman yitirmeyin. Allah sevginizi daim etsin diyorum. Peki. Ben vereyim, siz kendi elinize Zeynep'e verin. Buyurun. Allah hayırlı mübarek etsin.
Ya aslında biz başvurma, e, başvurmak için gitmiştik belediyeye. Belediye dedik hani böyle bir imkan sunuyoruz sizlere. Siz de kabul ederseniz hani buz pistinde olacak diye. Biz de hatta şaşırdık falan. Hani ileride çocuklarımıza anlatabilmek için iyi olur dedik. Bir anı olarak kalır dedi. İşte beraber kurs aldık. Bu yönlere geldik işte, bugün de nikahımız kıyılacak.
Bakıyorum da siz bayağı da güzel kayıyorsunuz yani.
Evet, kurs aldık çünkü. Önceden geldik. Evet evet.
Hanımefendi üşümesin diye izin verdim işte.
Ee, ne düşünüyorsun peki? Nasıl bir duygu?
Ya çok mutluyuz. Hem özel bir gün on dört Şubat hem de nikah kıyacağımız için. Yani aslında biz çılgınlık olsun diye kabul ettik. Bir ilki gerçekleştirelim dedik.
Belki de ilk zorlu mücadelelerini burada veriyorlar. Hayat karşımıza ne çıkarırsa çıkarsın asla.
Sayın Gülsüm Akar, hiçbir tesir altında kalmadan hür iradenle Sayın Hanifi Erciyas'ı kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Akar'ı kendine eş olarak kabul ediyor musunuz?
Sonuna kadar evet.
Vallahi bu ses galiba ayağına bastı diye çıktı diyeceğim ama ayağında kaldıramıyorsun görüyorum.
Daha iyi saklar. Hadi ben de takdim ediyorum. Allah hayırlı etsin. Rabbim her daim yüzünüzü güldürsün. Tebrik ediyorum.
Ya biz kendimiz başkanımıza sunduk. Başkanımız da bizi kırmadı, kabul etti.
Ee, peki nasıl bir duygu? Nasıl hissediyorsun şu an kendini?
Ya daha iyi, daha güzel duygu yani. Bence. Tabii ki.
Saygıdeğer misafirler, değerli
Peki hanımefendi, size isim soy isminiz?
Gülsüm Akar.
konuklar, değerli basın mensupları, öncelikle
Ee, peki siz yani dünya evine girdiniz, hayırlı olsun.
Evet, çok heyecanlıyım şu anda.
Doğan ve Şengül aileleri adına hoş geldiniz.
Allah herkese nasip etsin.
Dolayı bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Aşkınız daima.
Önce hiç sevilmemişim, onu seninle öğrendim şahsen.
Evet, bütün çiftlerimizi